Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte uçak oyunu oynayacağız. Play demeyeceğim, ilk uçaklara bakacağım. İşte nereden bakıyorduk? Mağaza falan var mıydı burada oyunda? Yok. Hayır, yok, herhalde play dediğimiz. Evet. Doğru hatırlıyormuşum. Bu sefer bu uçakla oynasak mı? Güzel bir uçağa benziyor ama yok. Bu. Veya helikopterle oynayalım. Klasik moddan devam edelim. Start diyelim. Zaten ben helikopteri seçmiştim. Next. Mode. Start. Zaten ben helikopteri seçtim yalnız. Hı, tamam, herhalde olur artık. Start. Ben zaten helikopteri seçtim. Ne alaka? Herhalde helikopteri seçme diyor. Neyse biz de o zaman bunu seçeriz. Hı, evet, helikopteri seçmememizi istiyor herhalde. Şimdi başlar. Evet, başladı. Şimdi uçacağız. Ve arkadaşlar oyunun adı uçan uçak simülasyon muydu? Neyse tam hatırlamıyorum ama uçan uçak var diye hatırlıyorum. Hemen bu elmas mıdır, mor şeyler midir, onları toplayalım. Ve arkadaşlar uçak savaşına ben devam edeceğim. Böyle devam ediyoruz. Checkpoint'i aldık. Şehre geleceğiz. Şehir gibi bir yer bura. Ama yani şehirden daha küçük. Uçağımız durdu. Ve kazandık. Next diyecektim ki reklam çıktı herhalde. Yok. Evet, reklam çıkmış.
1000 altın mı kazanmışız? Yok, 15.000, 15.500 bin altın kazanmışız. Çok bayağı iyi. Tamam, şimdi de yarış değil, değil mi? Değil. Yarışta daha hızlı olmamız gerekiyor ya, o yüzden yarış mı diye bakıyorum. Checkpoint'imizi alalım. Ne oluyor? Biz patladık mı? Ne oldu? Ne sallanıyoruz? Şurada uçaklar var. Ama ne yapacağız? Uçaklara saldıramayız ki. Hızlanalım. Vurdu uçak. Nasıl olacak şimdi? Bizim aynı zamanda kazanmamız gerek. Değil mi? Uçağımızın bir kanadı patladı ama kazandık. Orada bir de uçağımızı koruyacak bir şeyimiz yoktu. Derken reklam çıkar. Yani uçakla savaşacağımız bir şey yoktu. Next diyelim. Bu sefer daha fazla kazanmışız. Biz bu oyunu yakın zamanda bitireceğiz. Ya bu sefer helikopterle askeri üstte miyiz ya biz? Savaş olabilir. Savaş olabilir. Yüksek ihtimal öyle gibi duruyor. Helikopter mi durdu ya? Oyunda şu an bende her şey durdu gözüküyor. Size öyle gözüküyor mu bilmiyorum. Heh, yok. Tamam, güzeldi. Hı. Şimdi devam edelim. Hızlanalım yukarı doğru. Nasıl helikopter yukarı çıkarsa artık. Bu helikopter yukarı çıkmıyor ki. Ha, tamam çıktı. Şu mermi mi? Yok, birini kurtarıyoruz. Savaş değil. Değil de hiç kimse kullanmıyor helikopteri. Haber reklam çıkıyor ya bu oyunda. Çok fazla çıkıyor. Next. Bize bu sefer 15.100 kazanmışız. Altın.
İtfaiyeler var burada. Yangın çıkmış. Bizim de helikopter olarak ta oraya gitmemiz gerekiyor. Tabi orası dediğim yer neresi onu da bile bilmiyorum ama. Neyse gidelim. Yukarı çıksın biraz helikopter. Alamadık ya. Hemen şöyle biraz aşağıya inelim. Tamam, alabilir miyiz? Yoksa önünde miyiz şu an, arkasında mıyız? Herhalde önündeyiz ha. Yok, arkasındaymışız. Yani o bizim. Yok. Ay ya, neyse. <laughs> Alamadık ama olsun. Yani devam edelim. Alınca acaba ne oluyor? Onlar acaba elmas mı ya? Elmas olabilir aslında. Buraya gelecek biz ve su bırakacağız herhalde. Helikopterin hiçbirinde ama su görmüyorum ben. Yavaşça gidelim şöyle. Şöyle, ha, tamam, güzel. Suyu dolduruyoruz. Dolduruyoruz değil. Ateşi söndürüyoruz daha doğrusu. Ve gene reklam. Şimdi jet uçağı gibi biz bu uçağı almış mıydık? Almıştık herhalde de. Sanki aldık, hatta ben bayağı iyi hatırlıyorum sanki diye hatırlıyorum. Heh, tamam, savaşa gidiyoruz. Roket varsa savaşa gidiyoruzdur belli. Neredeler? Buradalar. Hemen şöyle dönelim. Döneceğiz de şöyle. Gideceğiz, ondan sonra tekrar bir döneceğiz. Ki hemen şurada olsunlar. Hızımız da o kadar hızlı olmasın.
Hemen şurada kamyonu tam değdireceğiz de hemen yukarıya böyle şey yapıyor. Bakın arkadaşlar, şimdi böyleyiz. Bırakıyoruz, hemen böyle oluyor. Şimdi ben şuradakinin içinden geçtim. Vurduk mu? Vuramadık mı? Hiçbir şey bilmiyorum şu an. Aşırı hızlı olmamalıyız herhalde. Çok vuralım. Hı, tamam, patlattık sonunda. Bir tane. Hı, bunu da. Çok güzel. Ya değmedi. Dönelim. Şurada bir şey var olarak gösteriyor da ben bir şey göremiyorum. Ah, Victory. Tamam. Arkadaşlar bu video bu kadarlık olsun diyecektim. Reklam çıktı yine. Kapatalım ve sonuna gelelim videonun. Böyle reklam çıkıyor ya. Yok. İlla gösterecek. Neyse. Arkadaşlar bu video bu kadarlık olsun. Uçak oyunumuzu oynadık. Oynadık. Uçak oyunu. Bir tane daha uçak oyunu var aslında. Yarın şu habere geçemediğim parkuru deneyeceğim. Bir bakalım hiç ses çıkarmadan geçebiliyor muyum? Onu deneyeceğim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.